Evet arkadaşlar merhaba. 15 Eylül 2021 Çarşamba günü gündüz programında yabancı yarışlarda Happy Valley hipodromundayız. Hong Kong'dayız. Evet, Happy Valley'de daha böyle aklı başında sonuçlara ulaşacağımızı düşünüyoruz. Daha evvel söylemiştik, Sha Tin bayağı bir sürprize gebe hipodrom. Burada enteresan, Happy Valley'de çok büyük sürprizler yaşamıyoruz. Bazen yaşıyoruz tabii. Evet, hemen değerlendirmelerimize geçelim. Happy Valley ile ilgili. Saat 14.15'te birinci koşu ile 7'li plase başlıyor. Handikap 0'a 40, 3 ve yukarı İngilizler 1800 metre çim piste çıkacaklar. Burada 11 tane safkan içerisinde 3 tane safkan ön planda. 1 numaralı Crown Avenue Zac Purton'la, 3 numaralı Sky Gem Joe Morello'yla ve 2 numaralı Magnetism Kevin Teaton'la arkadaşlar. Bu 3 tane safkan burası için yeterli diye düşünüyoruz. İçlerinden bir tanesi yedili plaseye girer. Hatta belki de ikiliye dahi girebilir bunlar. Yalnız bu 3 tane safkanın 2 tanesi 9 yaşında, dikkat ederseniz. Biraz böyle daha kaşarlanmış. Evet, 1-3-2 dedik. Altılı Ganyan ikinci koşuyla başlıyor 14.45'te. Handikap 3 yukarı İngilizler 1650 metre çim piste çıkacaklar. Evet, burada arkadaşlar güne tekle başlıyoruz. C.Y. Ho'nun bindiği See With Fortune bizim bankomuz arkadaşlar. Güne bankoyla başlıyoruz. Aksi takdirde bu bankoya güvenmeyenler beşli ganyan direktman tecelli edebilirler. Ama biz burada 3 numaralı See With Fortune'a güveniyoruz arkadaşlar. Bulduğu bu uygun grupta bu Çinlilerin sahip olduğu bu safkan Tai Tak Fung firmasının sahip olduğu kazanacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Arada biraz siklet farkı var. Aynı zamanda kalite farkı var diyoruz ve 3. koşuya geçiyoruz. Evet, zor bir gün gerçekten. Handikap 3 yukarı İngilizler 1200 metre çim pist. 0'a 40 handikap puanına sahip olan safkanlar bir araya gelmişler. Tam 12 tane safkan var 3. koşuda. 5 tane safkan ayar vereceğiz. 5 numaralı Spicy Grill. Spicy Grill C.H. ile yine aynı jokey. 3'e binen jokey. 4 numaralı Sunny and Gold. Zac Purton'la. 6 numaralı Viva Mama HTMO. 11 numaralı Shang Lang Ki Kevin Teaton'la ve 8 numaralı Happy JJ Shadwick'le arkadaşlar. Burası 5, 4, 6, 11 ve 8 olarak tam 5 tane safkanla.
Evet, dördüncü koşudayız. Handikap 40'a 60 safkan, handikap puanlı safkanların bulunduğu bir koşu. 3 ve yukarı İngilizler 1200 metrede. 12 tane safkan var burada ve yine 5 tane safkanla buraya geçeceğiz. Arkadaşlar, ilk atımız 11 numaralı Travel Glory. Alexis Badel'le, bu Fransız asıllı jokey buralarda dolaşıyor Hong Kong'larda. 10 numaralı Baltic Whisper Andre Hamelin'le. 5 numaralı Hero Star Kaiser Leung'la. 4 numaralı Party Genius Celle Joe ve 2 numaralı Universal Gogo Joe Moreira. 11, 10, 5, 4, 2 arkadaşlar. Bu şekilde burayı geçmeye çalışacağız, bakalım ne olacak. Beşinci koşu handikap yine 40'a 60 puan safkanların bir araya geldiği. 3 yukarı İngilizler 1200 metre başlığımız var. Arkadaşlar, 5. koşuda da 5 at var. 7 numaralı Storm Trooper Zac Purton'la, 8 numaralı Moonluck C.H. 10 numaralı Great Harvest Alexis Badel'le, 5 numaralı Loris diyoruz Andre Hamelin'le arkadaşlar. Bu Andre Hamelin de aslında baktığınız zaman çok kaliteli bir jokey olmasa da bazen böyle hiç ummadık böyle 20-30 ganyan atları getiriveriyor. Hani bilginiz olsun. Bir de Joe Moreira arkadaşlar. O da öyle. Loris dedik. 5 numara ve 3 numara Whiskey Neat Joe Moreira. Evet. An adını al sopayı mıydı? 7, 8, 10, 5, 3 arkadaşlar. Whiskey Neat'e biniyor Joe Moreira. Dediğim gibi sürpriz olma ihtimali var gibi getiriyorlar arkadaşlar. Bu Hamelin ve Joe Moreira bilhassa ciddi sürprizler imza atıyor bazen. Dikkat diyorum arkadaşlar onlara. Evet, 7, 8, 10, 5, 3. 6. koşudayız. Burada handikap 60'a 80 puanlı safkanların bir araya geldiği bir 6. koşu izleyeceğiz tabelaya. Birinci de 115.140 dolar ikramiye var arkadaşlar. Bildiğimiz dolar bu. Yani Hong Kong doları değil. Dolar, Amerikan doları. Handikap 3 yukarı İngilizler olarak başlığımız. Evet, burada 1650 metreye çıkacaklar. 12 tane safkan da burada var. Evet, baktığımız zaman 6. koşuda tam 5 tane safkana burada değer verdik. 3 numaralı Taşhidelek. Taşidelek Alexis Badel'le. 10 numaralı Sürrealizm Luke Ferraris. Arkadaşlar, bu at aslında alternatif banko. Yani böyle çok fazla kupon oldu bu, biz bir tane daha tek arıyoruz diyen arkadaşlarımıza 10 numaralı bu sürrealizmi rahatlıkla banko önerebiliriz. Zaten 52,5 kilo Luke Ferraris biniyor buna. 11 numaralı Secret Ibis Kevin Teaton'la arkadaşlar.
5 numaralı Smoothies Zac Purton'la ve 4 numaralı Encanto Prepared Joe Moreira. Arkadaşlar bakın bu da iyi at. Ya o yüzden tek atamıyoruz buraya. Yani bu atların hepsinin geliri var. Ama 10 numaradan çok iyi bir koşu bekliyoruz. Burayı 10 numara başlama olmak üzere 10, 3, 11, 5, 4 diyoruz. Hatta burada 4 numara Encanto Prepared dahil. 5 numara Smoothies Zac Purton'la arkadaşlar. Bu 10, 5 ve 4'ü ayrıyetten hani daha da az yazmak isteyen arkadaşlarımız olursa 3 atı mutlaka yazmasını istiyoruz. Ama 10 numaradan Sürrealizm'den gerçekten çok iyi bir koşu bekliyoruz. Evet, son koşudayız şimdi. 60'a 80 puanlı safkanların bir araya geldiği bir son koşu, 7. koşu. 3 ve yukarı İngilizler 1200 metre çim piste çıkacaklar. Tabii bu Hong Kong'da 5 saat mi 6 saat mi olduğuna göre gece koşuları izleyeceğiz biz. Onu söyleyeyim öncelikle. Gündüz koşusu değil ama orada öyle bir ışıklandırma var ki gündüz gibi yapıyorlar. Tabii ki yani milyonlarca doların döndüğü gün bazında bir yer orası. Hani bizim gibi böyle Diyarbakır ya da Şanlıurfa'daki gibi kumlara mahkum edilmiş bir hipodrom değil orası. Şahlanıyoruz ya. Ama atlar bizim at yarışındaki atlar şahlanamıyor bir türlü. Yani onların şahlanma <laughs> farklı bir ekonomik şahlanma. Arkadaşlar 6 tane at var burada. 6 numaralı MiG Enerji Joe Moreira ile ilk atımız. Genelde eğer bu favorisi biraz zor gelir. Favorileri getiremiyor bu Joe Moreira. 4 numaralı Ala King J.Ho ile 2 numaralı Classic Push Zac Purton'la Classic Push. <laughs> 2 numara Classic Push. Evet, 10 numaralı Exuberant Kevin Teaton'la, 9 numaralı Colonel Victor Borges'le ve 7 numaralı Triple Triple MF Pun'la arkadaşlar. Bu Pun da bazen getiriyor. Yani dikkat, bu Triple Triple da iyi koşacaktır. 6, 4, 2, 19, 7 diyoruz. Bu güney, uzak doğu ve güneydeki Hong Kong. Uzak doğu'nun güneyi mi diyelim artık. Hong Kong Hipodromu'ndaki tahmin programımız sonuna geldik arkadaşlar. Evet, burada marksporttahmin.com web sitemizden de rahatlıkla yabancı yarışları ve Türk yarışlarını, şablonları izleyebilirsiniz. Bedava olarak, ücretsiz olarak arkadaşlar. Evet, Happy Valley için söyleyeceklerimizi sonlandırıyoruz. Tüm arkadaşlarımıza, üyelerimize, bizi izleyenlere bol şans diyoruz arkadaşlar. Böyle bazı yorum yapan arkadaşlarımız da oluyor. Yanlış anlamasınlar, hani bekliyoruz bakalım. Ama ondan sonra yok oluyorlar yorumları. Neyse, önemli değil. Herkese açık kapımız. Herkes istifade edebilir arkadaşlar. Herkese tekrar tekrar bol şans diyoruz. Hoşça kalın.